Fatma Hanım, siz geçici dövmeler yapıyordunuz. Nasıl gidiyor?
Evet, evet. İyi gidiyor. Şimdi sezon da açılıyor.
Evet, bir tane yeni yapmışsınız, onu bir görelim.
Evet.
Çok şık, çok güzel gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Bayağı uzun sürdü herhalde, değil mi? İnce bir iş o.
Severek yaptığım için bana kolay geliyor. Çabuk bitiyor.
Hem hobi hem de bundan para kazanıyorsunuz.
Evet. Evet. Hı hı.
Keyifli bir iş yapıyorsunuz.
Evet, çok keyifli geliyor bana.
Sezon açıldı. Nerede yapacaksınız?
Denizde, plajda, bayanlar plajında. Bekliyorum bayanları. <laughs> Hı hı.
İnşallah gelirler. Nerede?
Sarıyer tarafında. Hı hı.
Sarıyer tarafında yapacaksınız. İnşallah bol bol müşteriniz olur. İyi bir sezon geçirirsiniz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Siz kaç evetle geldiniz?
Ben iki evetle geldim.
Kim evet demedi?
Hakan Bey evet demedi. Eteğimi beğenmişti. Ceketimde bayağı takıldılar. Beyazdı çünkü krem olması için geçişler hani biraz sert oldu.
Sert oldu.
Çok patladım. Ama sonuçta iki evetle geçtik.
Bu sefer dikkat ettiniz mi her şeye?
Bu sefer evet çok dikkat ettim.
Peki programı izleyip onların eleştirilerine dikkat edebildiniz mi?
Evet ediyorum. Ediyorum ya aslında eleştirilerini doğruluyorum. İzlediğim zaman gerçekten krem olsaydı daha iyi olacağını düşündüm.
Hı hı.
Gerçekten öyleydi yani.
Bütün eleştirilere dikkat ettiniz. Çok alışveriş yaptınız mı?
Evet. Yo, daha ekonomik yapmaya çalıştım.
Hı hı.
Ekonomik ve güzel bir şey çıkarmaya çalıştım ortaya.
Peki aklınızdaki her şey şu an içeride mi? İçime sindi diyor musunuz?
İçime sindi. Zaten ben tasarladım.
Hı hı.
Teyzem sağ olsun dikti kendisi. Hı hı.
Öyle mi? Ne kadar güzel, ellerine sağlık.
Evet. Hı hı.
O yüzden tam istediğim şeyi giyiyorum diyorsun.
Evet, tam istediğim şekilde oldu.
Ayakkabı, çanta.
Ayakkabı çantada, evet.
Çantada çok zorlanıyorlar genelde. Size de oldu.
Evet, çantayı gerçekten ben de çok aradım. Buldum ama en sonunda.
Çok şanslısınız o zaman.
Evet, bayağı bir aradım ama.
Bayağı uzun sürdü değil mi?
Evet. Ha, bir arada bir şey söyleyeceğim size.
Tabii.
Oğlum sizi çok seviyor.
Öyle mi? İsmi ne?
Benim sizi öpmemi istedi.
Tamam, hemen.
Onun için öpüyorum.
İsmi ne?
Can.
Can. Can'a buradan öpücüklerimi gönderiyorum.
Çok selam söyledi size.
Ben de selam söylüyorum. Ben de bir selam söyleyeyim. Çok yakın arkadaşım İpek Görmüş'ün anneannesi Berna Hanım beni sürekli izliyormuş. Çok da güzel dualarını alıyormuşum. Ona buradan selamlarımı gönderiyorum. Sizi içeri alayım.
Tamam.
Biz de görüntüleri izleyelim.
Yarı finale katılmaya hak kazanan Fatma Batış'ın alışverişine eşlik edeceğiz. Alışverişini nerede yapacaksın Fatma?
Nişantaşı'nda yapacağız. Buradan ayarladım mağazalarımı.
Podyum kıyafetinle ilgili aklında bir tarz var mı Fatma?
Daha çok elbise tarzı bir şey düşünüyorum. Etek, bluz olabilir.
Nişantaşı'ndaki ilk durağımız şık kıyafetlerle dolu bir mağaza oluyor. Tek parça bir elbise mi düşünüyorsun yoksa kombin mi yapacaksın?
Kombinleyeceğim. Çünkü bunlar askılı olduğu için kombinlemem gerekiyor. Bir ceketle kombinleyebiliriz.
Yaptığı kombini hemen deneyen yarışmacımız mercan rengi elbise ve kot ceketle çıkıyor karşımıza.
Nasıl oldu sence?
Rengi güzel ama boyu biraz kısa kaldı.
Bu tarz bir kıyafetle podyumda görebilir miyiz seni?
Yani evet, giyebilirim. Biraz daha uzun.
Kombinin fiyatını öğrenebilir miyiz?
Elbise 70 TL. Wow. Ceket de 60 TL.
Belirli bir bütçe ayırdın mı alışveriş için?
Evet, ayırdım. Böyle biraz ekonomik davranmaya çalıştım. Bakalım ne olacak? <laughs> Bulabilecek miyim? İstediğim bir şey. Şu an istediğim bir şey değil bu.
Başka kıyafetlerde deneyecek misin burada?
Şimdi başka bir mağazaya gideceğiz. Orada bakmıştım, güzel şeyler vardı. Oradan birkaç kıyafet bakalım. Buradan çıkalım. Ben üstümü değiştireyim. Görüşürüz.
Yarışmacımız yarı final kıyafetini bulmak için Nişantaşı'ndaki iddialı mağazalardan birini ziyaret ediyor. Çeyrek finalden sonra çevrenden nasıl tepkiler aldın Fatma?
Beğendiler. Bayağı güzel tepkiler, yorumlar aldım.
Reyonları dikkatlice inceleyen yarışmacımız şık bir şalvar buluyor.
Güzel bir şal var bu. Ben şalvar giymeyi yazın çok severim. Böyle renk renk şalvarlarım vardır. Çok da severek giyiyorum böyle parmak arası terliklerle falan. Bu penye.
İlk önce vizon rengi şalvarla pudra rengi bir bluzu kombinleyen Fatma, vizon rengi bir başörtüsü ve kahverengi tonlarında bir hırkayla da tamamlıyor kıyafetini. Sence nasıl oldu bu kıyafet?
Şalvar güzel, rengi pudrayla da güzel oldu vizon. Vizon bir hırka olsaydı daha düz sade gayet güzel olabilirdi.
Normalde bu tarz giyinmeyi seviyorsun galiba.
Evet, normalde ben böyle giyiyorum şalvar tarzı.
Yarışmacımız üzerindeki kombine uygun bir ayakkabı bulmak için diğer reyona geçiyor. Nasıl bir model düşünüyorsun?
Babet de olabilir. Mesela şurada vizon rengi bir babet var. O olabilir çünkü başka uygun bir şey bulamıyorum.
Kıyafetini bir de vizon rengi babetlerle deniyor yarışmacımız. Sence nasıl oldu bu ayakkabılar?
Bu renk babet güzel olabilir. Biraz ton farkı var ama yani bu tarz bir şey olabilir. Parmak arası terlik olabilir ama burada olmadığı için <laughs> bununla denemek istedim.
Bu arada başörtünün rengi de pek uyumlu olmuş Fatma.
Başörtümle uydu biraz. Evden getirdim bunları <laughs> kullanmak için.
Üzerindekilerin fiyatlarını da öğrenebilir miyiz?
Şalvar 32 TL. Üstümdeki bluz ne kadar? 40 TL'ymiş. Wow. Hırka 45 TL.
Daha başka kıyafetlerde deneyecek misin Fatma?
Deneyeceğim bir iki kıyafet daha.
Yeni bir kıyafet deneyen Fatma bu defa eteği asimetrik kesimli siyah beyaz bir kombinle çıkıyor karşımıza. Bu nasıl oldu?
Gayet güzel bir kombin oldu.
Nereye giderken giyebilirsin bu kombini?
Böyle günlük değil de hani bir düğüne, bir yemeğe gittiğim zaman bu tarz giyinebilirim.
Bu kombinin fiyatını öğrenebilir miyiz Fatma?
Ayakkabımız 79 TL.
Etek 95 TL. Wow. Ceketimiz 70 TL. Bluzumuz 40 TL.
Gördüğümüz kadarıyla tek parça bir elbise düşünmüyorsun.
Ben tek parça giymeyi pek sevmiyorum. Böyle kombinlemeyi daha çok seviyorum. Daha hoşuma gidiyor. Tek parça zaten kolay bir giyim bence.
Çiçek desenli bir ceketle asimetrik kesimli uzun siyah bir eteği kombinleyen yarışmacımız dore ayakkabılarıyla da tamamlıyor kıyafetini. Nasıl oldu sence?
Şimdi hayır, ceket çok hareketli, çiçekli, böcüklü. Alt tarafta da hareketler var. Asimetrik kesimler falan var. Bence hiç olmadı. Zaten ayakkabı hiç olmadı.
Sence nasıl bir ayakkabı olmalıydı bu kıyafetin altına?
Ayakkabı siyah olabilir yani. Ya da bunun düz bir rengi olabilir bu rengin.
Kıyafete uygun bir ayakkabı bakmak için yine yan reyona geçiyor yarışmacımız. Bu arada elbisene hala karar vermedin galiba Fatma.
Yani şu ana kadar hiç tarzıma uygun, bana uygun bir şey bulamadım. Gördüğünüz gibi kombinlemede de zorlandım bayağı.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Yani sürpriz olacak. Teyzem benim terzi, modacı, tasarımcı. Ama ben tasarladım bir tane. Onu dikecek teyzem.
Önceden önlemini aldın yani.
Zaten iyi ki de öyle yapmışım. Çünkü bulamıyorum. Bir de çok zor beğeniyorum ben.
Kıyafetin hazır olduğu için bu kadar rahatsın herhalde Fatma.
Hazır kıyafetim. İyi ki de hazır yani. <laughs> Yoksa bulamazdım herhalde. Sizi de bayağı uğraştırdım. Kusura bakmayın.
Ne dersin? Tasarladığın kıyafeti jüride beğenecek mi? Finale kalabilecek misin?
Sürpriz olsun. Benim kıyafetim sürpriz, o da bana sürpriz olsun <laughs> diyorum.
Bu arada üzerindekilerin fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Etek 46 TL'ymiş. Wow.
Rakiplerin hakkında neler düşünüyorsun Fatma?
Yani büyük konuşmak istemiyorum. Kesin konuşmak istemiyorum. Ben her zaman her şeyin hayırlısını istiyorum. Hayırlısı neyse olsun diyorum.
Tesettürlü yarışmacılarımız arasından da var mı?
Tesettürler arasında evet var.
İşin zor mu? Ne dersin?
Tabii ki zor bence. Çünkü kendisi finale kalan arkadaşımız modacı zaten. Gelinlik modacısıymış. O yüzden bence zor. Ben modacı değilim.
Son olarak moda avcılarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Hepsine çok selamlarımı söylüyorum. İnşallah kombinlediğim kıyafetimi beğeneceksiniz. Dikkat ederek kombinlemeye çalıştım. İnşallah beğenecek, iyi olacak.
Sana podyumda başarılar diliyoruz Fatma.